Köln Başkonsolosluğu'nda görevli bir kadın memurun evini bastı. Polis memurun Türk istihbaratı adına çalıştığı iddiasıyla cep telefonuna ve bilgisayarına el koydu. Sadece bunlar da değil tabii, çeşitli belgelere de el koymuş durumda. Şimdi detaylar için hemen Almanya'ya uzanalım. Fatih Yılmaz bizleri bekliyor. Fatih Yılmaz, kolay gelsin öncelikle. Şimdi bu operasyonu e, Alman polisi nereye yapıyor? O e, konsolosluktaki memurun evine mi, konsolosluğa mı? Nedir detaylar? Senden dinleyelim lütfen.
Aynen. Öncelikle iyi geceler. Evet, çok önemli bir gelişme. Ee, hemen sorunuzun cevabı. Konsoloslukta görevli kadın memurun evine baskın yapılıyor. Sabahın altısında, çarşamba sabahı. Gerekçe, sen de biraz önce ifade ettin, Türk e, istihbaratı adına faaliyetlerde bulunmak, daha doğrusu MİT adına e, çalışmakla suçlanıyor. E, elektronik eşyalarına, cep telefonu, tablet, bilgisayarına el konuldu. Diğer belgelerine de, bazı belgelere de e, alındığı belirtildi. Polisten ve savcılıktan konuyla ilgili açıklama yapılmadı ama çok yeni bir bilgi. Yaklaşık iki saat önce yine e, Federal Savcılık önemli bir açıklama yaptı. Bu konuyla ilgili bir başka e, kişinin daha e, soruşturulduğunu açıkladı. Soruşturulan kişi de, hakkında soruşturma başlatılan kişi de Köln Emniyetinde görevli bir kadın polis memuru. Bu kadın polis memurunun konsolosluktaki görevli o kadın memura P K K ile ilgili gizli bilgileri, polis bilgisayarındaki gizli bilgileri aktardığı iddia ediliyor. E, biraz önce Federal Başsavcılık bu açıklamayı yaptı. İlk kez e, A Haber ekranlarından bu gelişmeyi de duyurmuş olalım. E, ve e, soruşturmayı başlatan, soruşturmayı yürüten Köln Savcılığı değil, Federal Başsavcılık ve e, yine o baskını yapan da e, Köln polisi değil, Bundeskriminalamt, yani Federal Kriminal Dairesi. Yani e, olay çok ciddi, belli ki çok önceden hazırlanmış, takip edilmiş e, bu çalışan muhtemelen ve e, asıl soru şu: konsoloslukta çalışan birisi, diplomatik koruma altında olan birisi nasıl olur da bu şekilde evine baskın yapılabilir? Şimdi tabii aklımda birçok e, soru var, daha net değil, cevabını bulabilmiş değiliz. E, o çalışan yerel bir çalışan mıydı, bir Alman vatandaşı mıydı, yoksa diplomatik e, koruma altındaki bir çalışan mıydı? Bunlar soruşturma e, netleşince, e, detaylar açıklanınca daha e, fazla.
Fatih, bir de e, tabii operasyona gerekçe olarak ne sundular? Yani Almanya ile ilgili, Alman devleti ile ilgili bilgilerden mi bahsediyorlar yoksa terör örgütü P K K ile ilgili bilgilerin toplandığından mı bahsediyorlar? Bu da oldukça önemli.
Suçlama aynen e, Köln polisine, oradaki görevli kadın polis memurunun P K K ile ilgili bazı bilgileri e, konsoloslukta çalışan kadın görevliye aktardı. Suçlama bu.
E, o kadın polis memuru Köln'deki bu sebeple suçlanıyor. E, konsolosluktaki kadın da güya Türk istihbaratı adına çalışmakla suçlanıyor ama polisin biz buna benzer skandal baskınlarını Tahir İnan e, daha önce de görmüştük. Hemen hatırlayın, iki bin yirmi üç yılında Sabah Avrupa Yayın Yönetmeni ve Haber Müdürü e, e, Cemil Albay İsmail Erel olayında ki aynı benzer şekilde sabahın köründe ve hatta polis köpekleriyle arama yapılmıştı ve dokuz saat gözaltında tutulmuşlardı. Hiçbir bugüne kadar gazeteciye e, layık görülmeyen muamele bu arkadaşlarımıza e, maalesef e, gösterilmişti. Dolayısıyla Almanya'da MİT ajanlığı iftirası Türkiye karşıtlarının çok sık vurduğu, başvurduğu bir iddia. E, Almanya'da Türk, sık sık Türk vatandaşları e, aleyhine buna benzer asılsız iddialar ortaya atılıyor. Tabii biz e, süreci yakından takip ediyoruz. Bu olay e, anlaşılan daha epey büyüyecek gibi Tahir İnan.